Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Herkese selam. Ben Kerry ama ThinkerCarry. Bugünkü konumuz Ubisoft'un batırdığı muhteşem seriyi konuşacağız. Assassin's Creed deyince aklımıza gelen ilk karakterlerden birisi Ezio ile Altair. Ama Assassin's Creed'in yüz karası olan karakter Arno. Gerçekten Ubisoft bir oyunu neden bir bataklığa sürükler ki? Anlamış değilim. Öyle ki global olarak çağ atlamış bir oyunsa Unity oyununa yetenek ve eşya sistemi getirilmese oyun gerçekten oynanmazdı. Hikaye hatırı sayılır bir kesim tarafından dışlandı. Dışlanmayı da hak etti. Karakteri ilk gördüğümüz kısım Rogue. Evet, Rogue. Son görevde görülmüştür. Rogue ile az da olsa bağlantısı var. Neyse, Rogue'yu bırakalım. Biz Ubisoft'a dönelim. Ubisoft, Unity'den sonra çıkardığı Syndicate ise pek tutunmadı. Tutunmama nedeni ise Unity'nin bug'lar ile dolu kötü bir oyun olması. Unity ile ne alakası var diyen bir kesim olabilir. Unity ile aynı oyun motoru ile yapılan bir oyunu ve Unity'yi sevmeyen bir kitle. Ondan sonraki oyuna hatırı sayılır bir kısım göz atmadı. Bilinen bir Assassin's Creed'e benzemiyordu Syndicate. Bar kavgası tarzı oyundu. Unity'deki karakteri biraz Ezio'ya benzetmeye çalışmışlar. Olmuş mu deseniz <laughs> hiç olmamış. Unity bu güzel oyun için berbat denecek derecede ama gizlenirken falan tadı çıkıyor oyunun. Neyse, daha iyi eleştirilere görüşmek üzere. Kanalıma abone olun. Videomu beğenin.